YouTube, bu görmüş olduğunuz New Holland TT55'in tanıtım videosunu çekeceğim. Arkada iki adet ağırlık bulunmakta. Bu hidrolikle pullu indirip kaldıran orta kol, yan kol. Ondan sonra kuyruk mili, debriyaj pedalı, egzoz manifoldu, şarj dinamosu, yağ çubuğu. Mazotun havasını aldıran şamandıra, marş motoru, enjeksiyonu, hidrolik filtresi, gaz pedalı, fren pedalı, fren pedalı ayraç mandalı. Bu kontak açılır, marşa basar, motor stop eder, kapanır. Bu liftomatik. Bu kuyruk milin vites kolu. Buradan ise bu kuyruk milin debriyajı. Bu liftomatik. Pullu basınç, bu kaldırır, bu indirir. Ondan sonra bu ise dörtlü devir saati, mazot göstergesi, hararet göstergesi. Bu ana vites. 1, 2, 3, 4 geri. 5 adet ağırlık, mazot deposu, yağ filtresi. Bu takviye, sürüngen, seri. Bu sol sinyal, sağ sinyal, ortada basınca söner.